Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni Ali Canpolat. Şimdi size kısmi integral ile ilgili bir yöntem öğreteceğim. Hepimizin bildiği gibi tahtadaki x çarpı ln x çarpı dx integrali bir kısmi integraldir. X bir polinom, p ile gösteriyorum. Ln x logaritmik bir fonksiyon, l ile gösteriyoruz. Şimdi fonksiyonlarımızı Laptu sırasına göre seçeceğiz. Logaritmik, ark, polinom, trigonometrik, üstel. Şimdi bu sıraya göre öncelikle L yani ln x şuraya yazıyoruz. Geri kalan x'i de şuraya yazıyoruz. Bu kareyi doldururken ln x'ten şuraya türev alacağız. Ln x'in türevi 1 bölü x. Şu boş kareyi doldururken de x'ten buraya integral alacağız. X'in integrali x kare bölü 2. Daha sonra şuradaki boş karemizi şu iki ifadeyi çarparak yazacağız. Yani x bölü 2. Bu tarafa neydi? İntegraldi. X bölü 2'nin integrali x kare bölü 4. Bu şekilde integralimizi bitirmiş oluyoruz. Yazarken de iki ifadeyi çarpıyorum. X kare bölü 2 çarpı ln x eksi x kare bölü 4 artı c. Bu şekilde integralimiz bitmiş oluyor. Güle güle kullanın Türkiye.